SpaceX'in ABD Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssüne yolladığımız Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat 6A'nın son durumuyla ilgili değerlendirme yapmak üzere bir aradayız. Programımıza kıymetli katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, ülkemizin 1994 yılında TürkSat 1B ile başlayan uydu yayıncılığı serüvenini 8 Temmuz'u 9 Temmuz'a bağlayan gece 00.20'de ilk yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat 6A ile taçlandıracak olmanın gururunu paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere son yıllarda uydu ve uzay teknolojileri kapsamındaki çalışmalarımızda çok ciddi mesafeler kat ettik. Haberleşme uydularımız TürkSat 1B'yi 1994 yılında, TürkSat 1C'yi 1996 yılında, TürkSat 2A'yı ise 2001 yılında hizmete aldık ve bu uydularımız ömürlerini tamamladı. Yaklaşık ömürleri de 15-16 yıl civarındadır. Aktif olan TürkSat 3A 2008'de, TürkSat 4A'yı 2014'te, TürkSat 4B'yi 2015'te uzaya gönderdik. TürkSat 5A'yı 2021'de ve son olarak TürkSat 5B'yi de 2022'de hizmete aldık. TürkSat 6A ise Türk mühendisleri eliyle TUSAŞ'taki Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi USET'te üretildi. Bu da ülkemiz için ayrı bir önem taşımaktadır. Aslında TürkSat 6A'nın hikayesi teknoloji transfer programı ile birlikte TürkSat 3A'nın yapımı sırasında başladı da diyebiliriz. TürkSat tarafından başlatılan program ile 3A'nın yanı sıra 4A ve 4B'nin yapımında TürkSat mühendislerinin yer alması sağlanmıştı. Ayrıca TürkSat 5A'nın ve 5B'nin yapımında yine teknoloji transfer programı kapsamında 12 TürkSat mühendisi uydu tasarım, üretim ve test aşamalarında bulundu. Ve bugün 84 adet yerli ekipman kullanılarak %80'in üzerindeki yerlilik oranıyla dünyada söz sahibi olmak için uzayda iş sahibi olma hususunda kararlı çalışmalarımızda çok büyük bir başarı elde etmiş bulunuyoruz.
Değerli basın mensupları, sizlere kısaca TürkSat 6A'nın üretim aşamasında gerçekleşen başarıları ve bugüne nasıl geldiğimizi özetlemek isterim. 2015 yılında TürkSat ve Savunma Sanayi Başkanlığı işbirliğiyle TUSAŞ tesislerinde kurduğumuz Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi'nde işe başladık diyebilirim. 26 Aralık 2016 tarihinde ayrıntılı kritik gözden geçirme fazını yaptık. Isıl yapısal yeterlilik modelini ise 2018 yılı sonunda tamamlayarak ikinci kritik gözden geçirme fazına geçmiş olduk. Bu fazı da 2018 yılının Kasım ayında tamamlayarak 2019 yılı başında mühendislik modelinin yapımını başlattık. 2022 yılında tamamladığımız mühendislik modelinin ardından yine 2022 yılının Haziran ayında uçuş modeli başlangıç fonksiyonel testlerini gerçekleştirdik. Uzaya göndereceğimiz uçuş modelinin ısıl vakum testlerini 2022 yılının Aralık ayında yine tamamladık. Uçuş modelinin titreşim ve akustik testlerini ise Ağustos 2023'te bitirdik. Son testleri Kasım 2023'te, son fonksiyonel testleri Ocak 2024'te, CATR testleri Mart 2024'te, kütle özellikleri ölçümünü de Nisan 2024'te tamamlayarak işlevsel testlerimizin hepsini bitirmiş olduk. Ardından da TürkSat 6A tüm testlerden başarıyla geçtikten sonra 4 Haziran'da uydumuzu yörüngesine fırlatılması için ABD'nin Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssündeki SpaceX tesislerine yolladık. Başarılı bir nakil sürecinin ardından başlayan ve yaklaşık bir ay süren fırlatma prosedürlerinde de sona geldik. TürkSat 6A uydumuz artık fırlatma merkezinden Falcon 9 roketiyle ABD yerel saatiyle 8 Temmuz 2024 saat 17.20'de, Türkiye saatiyle ise 8 Temmuz'u 9 Temmuz'a bağlayan gece 00.20'de uzaya gönderecek şekilde geri sayım işlemine de başladık. Uydunun fırlatma anını frekans alırsak bu andan itibaren yakıt deposu ilk ayrılması 195. saniyede gerçekleşecek. Tam olarak 35 dakika 55 saniye sonra ise TürkSat 6A uydusu roketin ikinci katından ayrılacak.
Uydunun roketten ayrılmasından sonra da yaklaşık 70. dakikada geçici yörüngesine ulaşarak ilk sinyali almayı bekliyoruz. Uydunun ayrılma anından sonra sinyalin alınması hiçbir sorun yaşanmadan fırlatmanın ve ayrılmanın başarılı gerçekleştiğini gösterecek. Fırlatmanın ardından kimyasal itki sistemiyle yola çıkacak olan uydumuz 35.786 kilometre uzaklıkta 42 derece doğu boylamındaki kalıcı yörüngesine ulaşarak yörünge testlerine başlamayı planlıyoruz. Yörüngeye ulaşmasının ardından da yaklaşık bir ay sürecek testlerin ardından TürkSat tarafından yörüngede teslim alınarak TürkSat 6A uydumuzu faaliyete geçirmeyi planladık. Bilindiği üzere şu anda uydu hizmetlerinde TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B, TürkSat 5A ve nihayet TürkSat 5B haberleşme uydularımız ile hizmetlerimizi sürdürüyoruz. TürkSat 6A faaliyete geçtiğinde hem mevcut uyduların yedekliliğini sağlayacak hem de kapasiteyi artırmış olacağız. Uydumuz jeosenkron yani yer sabit haberleşme uydusu olarak Türkiye'de uydu ekosisteminde çok büyük bir kilometre taşı olacak. İnsanımıza TV yayıncılığı başta olmak üzere veri haberleşme hizmetleri alanında hizmet sağlayacak. Geniş bir kapsama alanına ülkemizin uydu haberleşme ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Mevcut uyduların hizmet vermediği Hindistan'ın büyük bir bölümü, Tayland, Malezya ve Endonezya'da da kapsama alanına girecek ve böylece ilk kez kendi ürettiğimiz bir uydu üzerinden bu ülkelerdeki yerel televizyon kanallarına da ulaşabileceğiz, hizmet verebileceğiz. TürkSat 6A ile Türkiye'nin uydularının ulaştığı nüfus 3,5 milyardan tam 5 milyara yükselmiş olacak. Kesintisiz televizyon yayıncılığı açısından önem arz eden KU bantta televizyon yayımı yaptığımız uydularımızı yedekleyeceğimiz frekans bantları da yer alıyor. Bu anlamda yedeklilik açısından önem arz eden 6A ile birlikte sunduğumuz hizmetler de ek kapasite artırımı olmuş olacak. TürkSat 6A'nın hizmete girmesiyle TürkSat'ın bölgeye yönelik uydu hizmetleri ihracatının önemli ölçüde artmasını da planlıyoruz.
TürkSat 6A ülkemiz güvenliği açısından da çok büyük katkılar sağlayacak. Biliyorsunuz, askeri ve gözetleme amaçlı kullanılan İHA'larımız son yıllarda gelişen teknolojiyle mühendislik uygulamalarında, bilimsel çalışmalarda ve sivil alanda da kendine yer bulmaktadır. Şu anda hizmet veren TürkSat 5B başta olmak üzere tüm TürkSat uydularıyla dünyanın dört bir yanında İHA'larımızı kontrol altına tutabiliyoruz. Bunlar genişletilmiş menzil ve kapsama alanıyla kesintisiz haberleşebiliyor. Yani artık İHA'larımızın kontrolünü dışarıdan müdahale edilmesi mümkün değil. Ve bu uydu iletişimi özellikle İHA operasyonlarında oyunun kurallarını değiştiren bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Özellikle yurt dışında görev yapan İHA'ların kontrolü TürkSat uydularıyla daha güvenli hale bu vesileyle gelmiş olacak. Uydu iletişim veri iletimi için güvenli ve şifreli kanallar sağlayarak yetkisiz erişim veya müdahale riskini en aza indirecek. Aynı şekilde TürkSat 6A'da artık bu imkanımızın çok geniş bir alana yayılmasını sağlamış olacağız. Kıymetli arkadaşlar, ülkemizin uydu alanındaki tecrübesi TürkSat 6A'nın yeni bir dönemin kapısını da araladı. Ülkemiz için yüksek teknolojili ürün üretimi alanında milat olduğu gibi vatandaşlarımızın ülkesine güvenini artıran ve göğsünü kabartan bir proje oldu çok şükür. İnsanımız insansız hava araçlarımız, milli elektrikli trenlerimiz, muharip uçağımız Kaan ve TOGG gibi birçok alanda yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz teknolojilerle beraber uydular konusunda da yerli ve milli stratejimiz başarıya ulaştı. Artık insanımız biliyor ki Türkiye olarak bizim gerekli altyapımız, mühendisimiz ve insan kaynağımız var. Bunun için de Rabbimize gerçekten şükrediyoruz. Ülke olarak uzay alanındaki yörünge hakkımızı da bu vesileyle güvence altına alıp koruyoruz. Sadece deniz ve karada değil, uzaydaki haklarımızın da sonuna kadar takipçisi olacağız. Hiç şüphesiz Türkiye, TürkSat 6A'dan edindiği tecrübelerle bölgesindeki ülkeler için haberleşme uydusu üretim merkezi haline de gelmiş oldu. TürkSat 6A'nın üretimiyle ülkemiz haberleşme uydusu üreten ülkeler arasında yerini aldı ve uydu ihracatçısı konuma yükselmiş oldu.
Dışa bağımlılığın azaltılması yönünde önemli bir kilometre taşı olmasının yanı sıra ülkemizde bir uydu üretim ekosisteminin kurulmasına da katkı sağladı. Bir haberleşme uydusunun yaklaşık 250 milyon dolar değerinde olduğu düşünüldüğünde bu projenin başarıyla tamamlanmasının ülkemiz ekonomisi açısından, gelişimi açısından ne kadar önemli olduğu da ortaya çıkmaktadır. Değerli arkadaşlar, ülkemiz bilim, teknoloji ve uzay yarışında gayret eden, alın teriyle, akıl teriyle, vaktiyle, nakdiyle efor sarf eden tüm kurum, kuruluş ve reel sektör temsilcilerini yürekten bu vesileyle tekraren tebrik ediyorum. Türkiye Uzay Ajansı'na, TÜBİTAK Uzay, TürkSat, Aselsan, CTech ve TUSAŞ ile birlikte sürece ve katkı veren tüm birimlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu zorlu entegrasyon, test, fırlatma ve hizmete alma süreçlerindeki gayretlerinden dolayı ben Türk milleti adına, bakanlığımız adına gerçekten teşekkür ediyorum. Mutlaka şunu söylemek istiyorum. Bu ufku bize açan başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Recep Tayyip Erdoğan'a ve destek veren bütün kabine üyelerine, bütün kurumlara, Strateji Bütçe Başkanlığı'ndan tutun bütün kurumlara kadar Sanayi Teknoloji Bakanlığımıza hepsine tek tek teşekkür ediyorum. TürkSat 6A'nın uzaya gönderilmesi ve hizmete alınması programında inşallah sizlerle buluşma temennisiyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, şu anda Fatih Bey uyduyu fırlatacağımız SpaceX'in tesislerinde arkadaşlarımızla beraber bizleri takip ediyorlar. Fatih Bey, bizi duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyorum Sayın Bakanım. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet, biz de sizi duyuyoruz. Fatih Bey, konuşmamızı zannediyorum takip edebildiniz.
Dinleyebildim, evet Sayın Bakanım.
En güncel ve en yerindeki bilgileri ben sizden almak istiyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Malumunuz sizin de teşriflerinizle 4 Haziran'da uydumuzu yola çıkarmıştık Ankara'dan. 5 Haziran'da buraya ulaştı. Uyduyla birlikte kalabalık bir ekiple de buraya geldi. Bütün ekiplerimiz, bütün kurumlardan. Tabii ondan sonra da yoğun bir çalışma süreci geçti. Yaklaşık tam bir aydır arkadaşlar gece gündüz burada çalışıyorlar uyduyu fırlatmaya hazır hale getirmek için. Önce bazı elektriksel testleri burada tamamladılar. Uydu uzun bir yolculuktan sonra bir kontrole ihtiyaç duyuyor, onu tamamladılar.
Ondan sonra önemli bir aşama olan yakıt dolumunu gerçekleştirdik burada. Uydunun yörüngede kalması için kullanacağı yakıtı burada doldurduk. O işlem de başarıyla tamamlandı. Onun sonrasında çok yakın tarihte, 2 gün öncesinde uyduyu artık fırlatma için içine yerleşeceği kapsülün içine yerleştirmiş olduk başarıyla. Şu anda uyduya görsel olarak bir temasımız yok. Kapsülün içinde olduğunu biliyoruz. Kontrolleri sürekli gerçekleştiriyor arkadaşlar 7/24. Bu süreçte çok yoğun, yorucu çalışmalar gerçekleştirdiler. Ben burada tüm ekibe, burada olmayan 20-30 kişi var içeride. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yani şu ana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadan bütün süreçleri tamamladılar. İnşallah sizin de belirttiğiniz gibi buranın yerel saatiyle 17.20'de, Türkiye saatiyle 00.20'de. Orada küçük bir parantez açmak isterim. Yaklaşık 4 saatlik bir aralık var orada. Başlangıcı 17.20 ama ilk fırsat 17.20'den itibaren fırlatabildikleri ilk dakikada fırlatacaklar. İnşallah biz de heyecanla o anı bekliyoruz. Herkes burada duygulu anlar yaşıyor zaman zaman. Herkes çok gururlu. Sizlerden de tüm dinleyenlerden de dualarını bekliyoruz bu anlamda. İnşallah başarıyla görevi tamamlamış oluruz.
Fatih Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün milletimizin duası sizlerle beraber gerçekten gönülden hani bu kadar emek sarf ettik. Önce tabii emeğimizi sarf edeceğiz, sonra duamızı edeceğiz. Şimdi biz her ikisini de beraber yapıyoruz.
İnşallah tabii ki. Tabii ki Sayın.
Şöyle bir bilgi verdi arkadaşlar. Amerika'da birkaç günlük bir tatil varmış ve şu anda ilk fırlatılacak roketle bizim 6A uydumuz fırlatılacak. Yani dolayısıyla önünde bekleyen bir şey yok. Hava şartlarında da şimdilik bildiğim kadarıyla bir problem yok. Öngörülen saatte inşallah fırlatmış olacağız.
Doğru Sayın Bakan. Şu ana kadar hem hava şartları hem uydu hem fırlatıcı tarafında her şey yolunda gidiyor çok şükür. İnşallah son ana kadar da öyle devam eder. Bugünden itibaren sıradaki ilk fırlatma bizim, sizin de belirttiğiniz gibi. O anlamda şu anda herhangi bir sorun beklemiyoruz. Her şey yolunda çok şükür. İnşallah böyle devam eder son ana kadar.
Hadi bakalım, biz de arkadaşlarımızla beraber inşallah birkaç gün sonra size katılacağız.
Tabii ki bekliyoruz teşriflerinizi.
Bütün ülkemizin, bütün Türk dünyasının, mazlum coğrafyaların, mazlum insanların gözü bizde gerçekten. İnşallah bunu da beraberce bütün ekibimizle beraber başarıyla hayata geçireceğiz. Buradan ben bütün arkadaşlarımızdan, oradaki sizin bütün ekibinize gerçekten teşekkür ediyorum. Şu anda bütün ekibi, bütün ülkeyi şu anda orada siz temsil ediyorsunuz ve bunu da gereği gibi yaptığınıza ben inanıyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah-u Teala inşallah işlerinizi kolaylaştırsın. Görüşmek üzere inşallah.
Çok sağ olun Sayın Bakan. Allah razı olsun. Bekliyoruz inşallah.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Evet.